Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yorumlardan uzun zamandır istenen bir video vardı ki Nintendo Switch videosu ve sonunda Nintendo Switch Oled aldım arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız. Yakından inceleyeceğiz. Tabii ki oyunlarına da bakacağız. Benim şahsi görüşlerimi de paylaşacağım sizlerle. Çünkü ben eski Nintendo oyuncusuyum arkadaşlar. Gençliğimiz, küçüklüğümüz hep Nintendo ile geçti. Bu yüzden Nintendo benim için özel bir konsol. Uzun zamandır çekmek istiyordum. Hatta makineyi aldım arkadaşlar haftalardır. Belki ayı geçti. Kenarda duruyordu. Açmamıştım daha. Bugün açılımını yapacağız. Ondan sonra yakından bakacağız. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Game Awards adayları açıklandı. Yani yılın oyunu adayları açıklandı. Ve bu oyunlardan iki tanesi vardı ki birisi Zelda, birisi Mario. Yılın oyunu aday olarak seçildi. Bakalım bu adaylardan yılın oyunu hangisi seçilecek? İncelemeye geçmeden önce sizden rica ediyorum abone olarak desteğinizi gösterebilir, beğeni butonuna basabilir ve istekleriniz olsa yorumlara, yoksa da selam gönderebilirsiniz yorumlardan. Hadi bakalım Switch Oled kutu açılımı başlasın. Sağlam bir kutuyla geliyor. Kutu açılımını yapmadan önce şöyle etrafından göstermek istiyorum kutuyu. İçindekiler bölümü. Evet. Minik fiziksel özellikleri. Ve başka da bir şey yok. Gayet güzel, sağlam, güzel kutu yapmışlar. Hemen açalım. Hop. Şimdi kutuyu açar açmaz bizi ne karşıladı? İki tane Joy-Con arkadaşlar. Bunlara Joy-Con deniyor. Nintendo Switch'in meşhur kontrolcüleri, en azından kontrolcülerin parçaları ve aynı zamanda kendileri de başlı başına kontrolcü. Bunlardan bahsedeceğiz zaten. Hiç bilmeyen kardeşim için bunların bilgisini vereceğim. Switch'in ana sistem bölümü, ekran ve işlemcinin olduğu bölüm burası. Kendine ait H D M I kablo, hibrit bir konsol olduğu için arkadaşlar, yani hem taşınabildiği hem de televizyon karşısında oynanabildiği için adaptörü sistemin içerisinde değil. Cep telefonlarında kullandığımız gibi kullanıyoruz. Bunu da şöyle koyalım. Başka neler varmış? Ve bir de tabii ki gamepad aparatımız arkadaşlar. Bunları birazdan göstereceğim. Joy-Con'ları tamamlamak için arkadaşlar tek başına kullanımda kullanılmak üzere ek aparatlar var. Onlara da bakacağız. Ve finalde de Nintendo Switch'i televizyon karşısında, ekran karşısında oynayabilmek için dock istasyon. Öncelikle kontrolcülerle başlayalım. Kontrolcü aparatı var arkadaşlar. Yani gamepad dediğimiz ana kontrolcü gövdesi. Bu Joy-Con dediğimiz parçalarla bunları bütünlüyoruz. Hemen şöyle göstereyim bunu da. Kaydırmalı kızağı var. Birçok kardeşim biliyordur zaten ama en azından bilmeyenler için de üzerinden geçmiş oluruz. Sol taraf ve sağ taraf olarak iki bölmeden oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde gamepad'imizi tamamladık. Şurada hemen zaten bırakma düğmeleri var. Düğmeye bastığınızda bunları ayırabiliyorsunuz. Aynı zamanda Joy-Con'lar kendi başına zaten kontrolcü. Yani bir kişi bu kontrolcüyü kullanıp diğer bir kişi de arkadaşınız ya da kardeşiniz diğer kontrolcü ile oyunları oynayabiliyorsunuz. Yani burada aslında birbirinden bağımsız iki tane kontrolcü de var. Bunları nasıl yapıyorsunuz? Şurada çıkan ufak aparatlarla hemen bunları bütünlüyoruz. Bu aparat eksiye, buradaki de artı bölüme geldiğinde gördüğünüz üzere şurada ön tarafında da ön yüzeyinde de artık tuşlar mevcut ve bu şekilde ayrı ayrı iki kontrolcü elimizde bulunmuş oluyor. Tabii ki bu Joy-Con'ların bir özelliği daha var ki ana gövdeye birleşmeleri. Onu da yapalım. Bu artık ana gövdemiz. O L E D ekrana sahip. Hemen şunları birleştirelim ve gerçek bir el konsolu olsun artık. Çok güzel duruyor yalnız siyahla beyaz. Ne dersiniz arkadaşlar? Rengi çok güzel değil mi?
Konsolumuzu tamamladık. Standart Switch'i daha öncesinde deneyim etmiştim. O L E D'i ilk defa elime alıyorum arkadaşlar. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu arada aslında yani gönlümden geçen hem standart Switch hem O L E D hem de Lite biliyorsunuz. Bir de bir küçük kardeşi daha var. üç Switch'i de yan yana incelemekti. Bu videoya nasip olmadı ama daha sonrasında yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda standart Switch'ten hiçbir farkı yok arkadaşlar. Boyut olarak, en olarak hem de yanlamasına, derinlemesine hiçbir fark yok. Standart Switch'ten birkaç gram farkı var. Zaten arkadaşlar videonun ilerleyen bölümünde diğer Switch'lerle arasındaki farklardan bahsedeceğim. Şöyle elime aldığımda kaliteli bir malzeme hissediyorum. Ama hani elimize konsol aldığımızda ya da gamepad aldığımızda elimize oturur deriz ya. <laughs> Bu ele oturacak bir konfora sahip değil. Bunu açıkça söyleyeyim arkadaşlar. Yani mobil olarak zaten yanınıza taşıyacağınız için oynamak için yeterli. Ama elinize oturuyor mu? Hani nasıl iyi bir dolgunluk hissi veriyor mu? E, vermiyor. Ama tabii ki inceliği açısından ve taşıma kolaylığı açısından gayet güzel. Şöyle arka tarafı da göstereyim size. Sade bir tasarım var. Arkada Switch logosu var, görüyorsunuz arkadaşlar. Her gamepad'de olduğu gibi. Solda L bir R bir trigger'lar var. Bu şekilde biraz analoglar küçük mü? Küçük. <laughs> Zaten mobil bir cihaz. Bu şekilde değerlendirirsek gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Altta hemen U S B Type-C girişi var. Ayrıca arkada şurada Switch yazan yer arkadaşlar aslında bir panel. Bunu kaldırdığınızda Switch'inizi bir masa üzerinde bir T V seyrediyormuş gibi ya da karşınıza koyduğunuzda hangi açıyı istiyorsanız, isterseniz yan açı, İsterseniz biraz daha dik şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tarz kullanım size ne gibi kolaylık sağlar arkadaşlar? Biliyorsunuz Joy-Con'lar buradan çıkıyor ve ayrı olarak kontrolcü olarak kullanılabiliyor. Burada iki kişilik oyunları ya da tek kişilik oyunları ailenizle, bir arkadaşınızla ya da yan yana ya da tek başınıza ekran karşısında bu şekilde de oynayabilirsiniz. Aynı bir T V'de oynuyormuş gibi. Biliyorsunuz aslında sadece bir mobil cihaz değil, hibrit bir cihaz. Yani hem mobil olarak kullanılabiliyor hem de televizyon karşısında kullanabiliyorsunuz. İşte burada neresi devreye giriyor arkadaşlar? Nintendo Dock. Yani arkadaşlar Nintendo Switch'in standı diyebiliriz. Şurada Nintendo Switch logosu var. Arkadaşlar bu aynı <laughs> tost makinesine benziyor. Şu araya zaten Switch giriyor. Bu sistemi televizyona bağladıktan sonra nasıl bağlıyoruz onu? Burası kablo yuvası. Şimdi göstereceğim size. Hemen şu kapağı kaldırdığımızda burada H D M I bağlantı noktası, U S B Type-C bağlantısı ve aynı zamanda bir önceki modelde yani standart Switch'te olmayan LAN kablosu girişi var. Ethernet kablosuyla burada interneti bağlayabiliyorsunuz. Sistem oturduğunda hem H D M I bağlantısı oluyor hem enerji alıyor. Aynı zamanda arkadaşlar internet bağlantısını kablo olarak da orada görüyor. Buradan kabloları bağladıktan sonra topluyorsunuz. Televizyona bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra kardeşlerim Switch geliyor, üzerine bırakıyorsunuz ve artık görüntü televizyona aktarılmış oluyor. Televizyonda arkadaşlar bin seksen p görüntü alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz normalde Switch'in ekranı H D. Eğer Full H D almak istiyorsanız televizyona aktarmanız gerekiyor. Hibrit bir cihaz olduğu için televizyonda oyuna ara vermeden istediğiniz zaman kalkarak Nintendo Switch üzerinden mobil olarak oyuna devam edebiliyorsunuz. Switch Oled bir önceki standart Switch ile aynı boyuta sahip olsa da daha büyük bir ekrana sahip. Yani fiziksel boyutları aynı ama ekran boyutu daha büyük. O L E D yedi inçlik dokunmatik ekrana sahipken standart Switch altı nokta ikilik dokunmatik L C D ekrana sahipti. Şurada belki görebilirsiniz. Bakın koyu siyah bir çerçeve var. Bu çerçeve standart Switch'te daha kalın arkadaşlar. O yüzden de O L E D'e göre daha küçük bir ekrana sahipti. Yani şöyle ilk baktığımda Switch O L E D'in diğer Switch'lerden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi ekranı oldu. O L E D ekranın performansını çok merak ediyorum ama şöyle açmayı deneyeceğim. Fakat şarj olduğunu düşünmüyorum çünkü haftalardır yatıyor makine.
Ben bunun şarjını yapayım, kurulumunu tamamlayayım. Ondan sonra hem oyun performansına bakalım hem de konsolu yakından inceleyelim. Cihazın kurulumunu yaptım ve test için bazı oyunlar da indirdim. Şu anda Nintendo Switch O L E D'in arayüzünü görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranın özellikle parlaklığı, renkleri ve siyah tonu. Biliyorsunuz siyahlar tam siyah çıkmaz genelde ama O L E D'in özelliğidir. Renkler gerçekten çok güzel ve şu anda gördüğünüz O L E D ekran yedi yüz yirmi p. Sadece H D çözünürlüğe sahip olmasına rağmen gerçekten çok keskin. Bilemiyorum görebiliyor musunuz ama zerre piksel ya da herhangi bir kertik yok. Ekran küçük olduğundan dolayı siz bunu yedi yüz yirmi p'yi düşük çözünürlük gibi algılamıyorsunuz. Önce portatif olarak yedi yüz yirmi p'de oyun bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında da bin seksen p deneyimini sizlere aktaracağım. Onun öncesinde arayüzü şöyle hızlıca göstermek istiyorum. Menünün en başında Nintendo Switch Online var. Bu bizim PlayStation tarafında Plus aboneliği, işte Xbox tarafında da Gold aboneliği gibi arkadaşlar. Online multiplayer oyunlara erişim sağlayabilmek için kullandığımız altyapı. Burada bayağı anlatılacak şeyler var. Hatta bazı trikler vereceğim size. Daha önceden PlayStation ve Xbox'a yaptığım gibi Nintendo'nun da mutlaka bilinmesi gereken yirmi ipucu, daha ucuza nasıl oyun alınır gibi arkadaşlar taktiklerde ve bilgilerde sizlerle paylaşacağım. O video detaylı bir video olacak. Onu ayrı video olarak göndereceğim arkadaşlar. Hemen bir yanında haberler bölümü var. Burada oyun dünyası ile ilgili, Nintendo dünyası ile ilgili son güncel haberlere ulaşabiliyorsunuz. Onun yanında Nintendo Shop var. Yani bildiğimiz PlayStation Store ve Xbox Store gibi oyun kategorilerine göre oyunları seçebiliyorsunuz ve satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni çıkanlar, indirimler ve en çok satanlar adında kategoriler var. Bu arada arkadaşlar arayüzü biraz yavaş buldum. Biraz yavaş yüklüyor. Ben arayüzü biraz daha hızlı beklerdim. Hemen yanında albüm var. Bu albüm nedir arkadaşlar? Bakın şurada hemen sol tarafta burada D button'ın altında bir tuş var. Bu ekran fotoğrafı, yani screenshot alma. Bu albüm benim daha önceki çektiğim resimler. Yani sistem içerisinden çektiğim, oyunlar içerisinden ya da kapağından çektiğim resimler arkadaşlar. Bunlara buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen yanında kontrolcülerle ilgili ayarlar var. Burada ince ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Ayarlar menüsü de çok güzel şekilde arkadaşlar, düzenli bir şekilde toparlanmış. Burada hesap ayarlarınızdan tutun da arkadaşlar sistem ayarlarınıza ve hatta T V çıkış ayarlarınıza kadar özelleştirebiliyorsunuz. Bu arada önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Nintendo Store'da ne yazık ki Türkçe arayüz yok ve satın almak istediğiniz oyunlar ne yazık ki arkadaşlar Türk lirası desteklemiyor. Nintendo'nun ülke olarak Türkiye'yi desteklememesinin büyük eksikliği olarak görüyorum bunu. Bu arada Nintendo O L E D altmış dört gigabayt dahili hafızaya sahip. Bunun haricinde ekstra micro S S D kartı takabiliyorsunuz tabii ki. Hafıza demişken diğer Nintendo Switch modelleri arasındaki farklardan da bahsetmek istiyorum. Bilmeyen kardeşlerim için tekrar edeyim. Nintendo'nun üç tane modeli var. Nintendo Switch O L E D, yani şu anda incelediğim model. Nintendo Switch yani Classic Switch ve Nintendo Switch Lite adında toplam üç tane modeli var. O L E D ve normal Switch modelleri televizyona bağlanabiliyor. Nintendo O L E D ve normal Switch uzunluk, derinlik ve genişlik anlamında birebir birbirlerinin aynısı. Yani fiziksel boyutları anlamında hiçbir farkı yok. Nintendo Switch Lite zaten adından da anlaşıldığı gibi arkadaşlar daha hafif, daha kompakt, daha küçük ve özellikle yanınıza taşıyıp götürmesi daha kolay. Ama herhangi bir televizyona ya da ekrana bağlayarak oynamıyorsunuz. Ayrıca o abilerinden daha küçük beş nokta beş inçe sahip L C D dokunmatik ekrana sahip. Bu arada üç modelimiz de dokunmatik ekrana sahip tabii ki. Oyunlarımızı kaydedebileceğimiz dahili hafıza O L E D modelinde altmış dört gigabayt, standart ve Lite modellerinde ise otuz iki gigabayt. O L E D ve standartın tam şarj ile dokuz saati bulan pil ömrü varken Lite modelinde bu süre yedi saat. Tabi bu saatler maksimum saatler arkadaşlar, olabilecek maksimum saatler. Oynadığınız oyuna göre dört buçuk saate kadar düşebiliyor. Lite modelinde ise üç saate kadar inebiliyor.
Şimdi sıra geldi konsolu alma sebebimize, yani oyunlara. Birbirinden farklı yeni nesil oyunlar var. Bunun yanında eski Nintendo oyunlarına da erişebiliyorsunuz. Bunlar arasında N E S, Super Nintendo, Game Boy, Nintendo altmış dört ve hatta Mega Drive oyunlarına kadar bulabiliyorsunuz. Hemen örnek vermek gerekirse her başlığın içerisinde kendi menüsü var. Bu çok güzel olmuş öncelikle. Örneğin Sega oyunlarına bakıyoruz arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en iyi Sega arşivi burada. Bakın arkadaşlar, Shinobi var, Street Fighter iki var, Virtua Fighter, Earthworm Jim, Mega Man, Sonic, Contra, Shinobi, Sonic Street of Rage gibi çok değerli oyunlar burada erişime açık arkadaşlar. Oyun tarihindeki gerçekten çok önemli yeri olan oyunlar arkadaşlar bunlar. Bakın Nintendo Entertainment sisteme girdiğinizde sanki ayrı bir konsol gibi menü geliyor. Kayıpsız oyunlarla ve kayıpsız performansla geçmişteki oyunların keyfini sürüyorsunuz. Nintendo'nun oyun dünyasına kattığı en değerli yapımlar burada. Metroid, Super Mario ve orijinal Yoshi oyununa kadar kütüphanede oyunlar bulunuyor. Bir zamanların efsanesi Nintendo Game Boy'da da harika bir arşiv var. Castlevania'lar, Pokemon'lar, Zelda serileri, Tetris'ler, Mario'lar ve Metroid'e kadar harika bir arşiv. Nintendo'nun bir diğer değerli ve önemli konsolu da altmış dört bitlik Nintendo altmış dört. Nintendo altmış dördün de unutulmaz oyunlarından Mario, Pokemon, Zelda serileri, meşhur GoldenEye sıfır sıfır yedi, Winback ve Yoshi Story gibi çok değerli oyunlar da kütüphanenizde bulunuyor. Geçmişten bahsettik ama şimdi de güncel oyunlara gelelim arkadaşlar. Özellikle yakın zamanda çıkmış olan iki tane oyun var ki biri Zelda The Tears of the Kingdom, diğeri de Super Mario Bros. Wonder ve her ikisi de The Game Awards'ta yılın oyunu adayı arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim, ekran yedi yüz yirmi p. Bence Super Mario Bros'la bir başlayalım. Oyunu ve teknolojisini görelim. Ardından da sıradaki oyunumuzu bin seksen p olarak ekran üzerinden oynayalım. Sizin de dikkatinizi çekmiştir ki O L E D ekranın renkleri muhteşem. Evet, yılın oyunu adaylarından bir tanesi. Bununla ilgili arkadaşlar bir ilk bakış inceleme yapacağım zaten. Ayrı video gelecek. Ama bildiğimiz iki boyutlu oynanan bir Mario. Yalnız çok güzel. Renkler gerçekten çok hoş. Ya diyorum ya arkadaşlar, yani iki boyutlu ama fotoğraf gibi ya. Abi nerelere gittik ya. Keskin grafikler, harika renkler ve akıcı oynanış. Ve her zamanki gibi direğin en tepesinde en yüksek puan alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Klasik Mario oyunu. Woohoo! Mario asla vazgeçilmez ve asla eskimez bu oyun. Sıradaki oyunumuz The Game Awards'ta yılın oyunu adaylarından bir diğeri Zelda, The Tears of the Kingdom. Ama Zelda'yı mobil değil size native olarak göndereyim arkadaşlar. bin seksen p'de oynayalım. Switch'i ekrana bağladım ve bin seksen p native görüntü gönderiyorum arkadaşlar. Yani ben ne görüyorsam ekranda aynı şekilde siz de görüyorsunuz. Hadi bakalım Zelda ile başlıyoruz. Evet kardeşlerim, bin seksen p'de Zelda'yı görüyoruz. Joy-Con'larımıza, gamepad aparatımıza bağladık. Şöyle arkadaşlar göstereyim bakın. Artık normal standart bir konsol gibi ekrandan oynayabiliyoruz. Evet, güzel bir atlayışa ne dersiniz arkadaşlar?
Yüksek mi? Çok yüksek. Bulutların üzerindeyiz. Son yeni oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Çok yüksek frame hızına sahip değil. Mobil şekilde oynadığımız şekilde akıcı F P S değerleri yok tabii ki. Beklemiyoruz. Oynanıyor mu? Yani bir konsol olarak oynanabilir. Konsolun çok sevdiğim ve dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi de Joy-Con özelliği. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kontrolcünün üzerindeki parçalar ayrı ayrı çıkabiliyor. Şu şekilde ayırabiliyoruz ve her biri kendi başına kontrolcü oluyor. Şimdi bu iki küçük kontrolcüyle yan yana kardeşinizle, ailenizle ya da işte eşinizle, dostunuzla oynayabileceğiniz birkaç oyun bakalım. Kim olayım? Ben Mario olayım. Diğer kontrolcü de <laughs> diğer ben olacağım için <laughs> şizofren, böyle çift kişilik olduğum için arkadaşlar. Diğeri de Luigi olsun. Değil mi? Ha, Yoshi olsun, Yoshi olsun hadi. Diğer ben de Yoshi olsun. Şöyle. Hayt! İki Joy-Con'la böyle double vuruş yaptım. İki Joy-Con'u kullanarak oynayabileceğimiz birçok parti oyunu var. Bunlardan bir tanesi de Sniper Clips arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Bakın iki karakteri. Biri sağ kontrolcü, birisi sol kontrolcü. Ayrı ayrı hareket ediyorsunuz ve puzzle'lar çözmeye çalışıyorsunuz. İşte bu. Ben ve diğer benim başarısı. Gelelim düşünce ve sonuçlarıma. Öncelikle oyunları gerçekten çok pahalı. Yani sadece yeni nesil oyunlar değil, bundan çok öncesinde çıkmış, hatta bir önceki jenerasyonda çıkmış oyunlar da biliyorsunuz oynatıyor. O oyunlar dahi şu anda tam fiyatla satılıyor. Bunu yanlış buluyorum. Birincisi o. Diğer taraftan zaten fiziksel kartlı oyunlar da inanılmaz pahalı. Hani alınacak gibi değil. Gerçekten çok pahalı. O yüzden dijital shop biraz daha mantıklı geliyor. Son zamanlarda biliyorsunuz oyun fiyatlarının artmasıyla birlikte hem Steam tarafında hem de PlayStation tarafında Nintendo oyunlarıyla arasındaki makaslar tabii ki arkadaşlar daraldı. O yüzden eskisine göre biraz daha fiyatlar cazip olabilir. Bunun yanında Nintendo Switch'in çok bilinmesi gereken özellikleriyle ilgili bir video gelecek zaten, söylemiştim. O video içerisinde arkadaşlar Nintendo Shop'tan nasıl daha ucuz oyun alırız diye bilgiler de paylaşacağım zaten. Konsolun güzel ve rahatlıklarından bir tanesi de hibrit bir konsol olması. Yani ister evde televizyon karşısında oynayabiliyorsunuz, isterseniz de portatif olarak yanınıza alıyorsunuz ve yürüyüp gidiyorsunuz. Switch O L E D'in çok beğendiğim şeylerinden bir tanesi de ekranı oldu arkadaşlar. Önceki Switch, yani standart Switch modelinin de ekranı gayet güzeldi. Fakat O L E D'in daha büyük ekranı ve çok canlı renkleri, O L E D'in daha büyük ekranı ve canlı renkleri oyun zevkini katlıyor. Diğer taraftan kendine has oyunları var arkadaşlar. Biliyorsunuz artık PlayStation olsun, Xbox olsun yeni nesil konsollar konsolluktan çıkmaya başladı. Neredeyse P C mantığıyla çalışıyor. Yani oyun çıkıyor, oyun eksik çıkıyor, yarım yamalak çıkıyor, güncellemeler tam bitmemiş oluyor. Çıktıktan sonra ilk gün yaması alıyor. Daha sonrasında devamlı güncellemeler almaya devam ediyor. İşte içinde ekstra parçalarla birçok D L C satıyorlar. Nintendo'da bu yok arkadaşlar. Oyun çıktığı zaman tamamen bitmiş şekilde eski zamanlardaki gibi tam bir konsol oyunu olarak çıkıyor. Ne bir glitch, ne bir arıza, ne bir hata ya da hataları düzeltecek update'ler almıyorsunuz. Yaptığım oyun testinde pil kapasitesinin beş saat kadar olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii bu oyununa göre değişiyor. Mesela işte bir Zelda oynuyorsanız, Mario gibi renkli grafikli oyunlar oynuyorsanız arkadaşlar beş beş buçuk saat, altı saat kadar gidiyor. Fakat daha sistem dostu, sistemi zorlamayan bağımsız yapımlar oynuyorsanız pil ömrü yedi saati bulabiliyor. Bence bu süre taşınabilir bir konsol için normal değerlerdi. Zaten beş altı saat aralıksız oyun oynamak ne kadar sağlıklı orası da ayrı konu arkadaşlar. Genel olarak Nintendo'yu her zaman sevmişimdir arkadaşlar. Kendi çizgisini bozmadan oyun dünyasında yolunda devam ediyor. Fakat ülkemiz şartlarında arkadaşlar oyun fiyatlarının çok yüksek olmasından kaynaklı insanın Nintendo Store'dan biraz uzak durası geliyor.
Bunun haricinde Türkçe dil desteğinin olmaması ve oyun alışverişlerinin Türk lirası üzerinden yapılamaması bence büyük eksiklik. Bunun haricinde konsolu çok sevdim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kafanızda sorular varsa, sormak istedikleriniz olursa lütfen yorumlara bekliyorum. Yoksa da selam gönderirseniz çok mutlu olurum. Abone olarak, beğeni butonuna basarak Hakan abinize, kardeşinize destek olabilirsiniz. Videoların hemen altında arkadaşlar Instagram, TikTok, diğer sosyal medya linkleri de var. Oralara tıklayarak beni takip alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki incelemelerde, haberlerde, gündemler ve donanım incelemelerinde görüşürüz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.